üç Ekim iki bin on yedi tarihli meclis grup toplantımızda demiştim ki, o zaman geldiğinde, şartlar oluştuğunda, tarih coğrafyaya dar geldiğinde misak-ı milli uyanacak, seksen bir Düzce'den hemen sonra seksen iki Kerkük, seksen üç Musul deme hakkının önünde hiçbir güç duramayacaktır. Bu görüş ve düş hedefimize sonuna kadar bağlı kalmak kaydıyla durumun aciliyetine binaen şimdilik kısmi bir revize yaparak diyeceğim şudur: seksen bir Düzce'den sonra seksen ikinin Kuzey Kıbrıs Türk Cumhuriyeti olması artık hayat memat konusu haline gelmiştir. Sağ olun.